Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle gurme tatlısı yapacağım. Kendime özel gurme tatlısı hazırladım. Sizlerle paylaşıyorum. Tarifini açıklamada ve video kısmında bırakacağım. Sizler de beğeneceğinize eminim. Ve hafif güzel bir tatlı oldu. Kendi imkanlarımızla değişik değişik tatlılar yapıp sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yaptığımız gurme tatlısı tarifini açıklıyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Bir yemek kaşığı kahve, bir yemek kaşığı şeker, üstüne bir paket krema ve bir bardak su döküyoruz. Su da ekleyebilirsiniz, süt de ekleyebilirsiniz. Bu sizin olan tercihiniz. Güzelce karıştırıyoruz kıvamına gelene kadar. Kıvama geldikten sonra elimizde dört tane kase var. Sizde kase varsa, bardak varsa istediğiniz kaplara dökebilirsiniz. Öyle dört tane kasemiz var. Bunları onlara bölüştüreceğim. Tarifimizin hazırlanışı çok basit ve çok kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Kaseleri fazla doldurmak istemiyorum. Da onun üstünde farklı şeyler gelecek. Artanı biber, böyle bir tane büyük bardağımız var. Ona ekledim. Arkadaşlar bunları doldurduktan sonra dolaba da koyabilirsiniz. Ben dolaba koymadım. Sizler dolaba koyarsanız daha iyi olur. Krem, krem şanti döktük bir tane, bir su bardağı. Yalnız bir tane krem şanti döktüğümüz için yeterli olmadı. Ondan sonra bir tane daha ekledim. İki tane eklerseniz işinize tam göreceğinden eminim. Videoda görüldüğü gibi zaten yarım yarım ekledim. Kıvama anca geldi. İki tane krem şanti, bir su bardağı. Yine su eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. İsterseniz de süt de ekleyebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Tadı hiçbir şekilde değişmiyor. Arkadaşlar bu arada sizden ricam var. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve lütfen like atmayı unutmayın. Baktım biraz cıvık oldu. Onun üstüne bir daha ekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, ikinci poşetin hepsini döktük ve karıştırmaya devam ediyoruz. Sert bir kıvama gelene kadar. Hazır olan dört kasemize ilave edeceğiz. Yine aynı şekilde. Kaseleri fazla doldurmayın. Onun üstüne çikolatalı sos gelecek. Yine bir pay bırakırsanız daha iyi olur. Geri kalanı da diğer bardağa döktüm. Bölüştüre bölüştüre kasede kalmayacak şekilde. Bunlar hazır. Şu anda sos yapmaya gidiyoruz. Bir tane çikolatalı sosumuz var. İçine bir bardak su döktük. Bu arada su dökerken video durmuştu. Telefon durduğu için de orayı çekmedim. Kusura bakmayın. Altı kısık şekilde kaynatıyoruz onu da. Kaynayınca bir kenara soğumasını bekleyeceğiz. Siz de o arada kaseleri dolapta bekletirseniz daha iyi olur. Arada karıştırın dibi tutmasın diye. Evet, kaynadı. Altını kapattık. Bir kenara bıraktık. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğudu. Soğuduktan sonra bunları bölüştüreceğiz bu şekilde. Kaselere ilave edeceğiz.
Geri kalanını da diğer bardağa döküyoruz. Sizler bu şekilde yeterli olmasını istiyorsanız bunun üstüne Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. İsterseniz badem ekleyebilirsiniz. Ben de az bir şey krem şanti ayarlamıştım kendime. Onların üstünde desen yapacağım için sizler de böyle şekilde desen yapabilirsiniz. Görüntüsü hoş olur. Desenleri bir kürdan yardımıyla çizebilirsiniz. Arkadaşlar sizlerden ricam abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Ve bildirim almak istiyorsanız zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Tatlımızdan bir kaşık alacağız ve görüntüsü harika. Bu şekilde yiyenlere afiyet olsun, izleyenlere teşekkür ederim.